Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere Hindistan cevizli güllaç tarifimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle tenceremize 8 su bardağı sütü alalım. Üzerine 2 su bardağı şeker ekleyelim, klasik su bardağı ile. Ocağa alalım. Şeker eriyip sütümüz ısınana dek ara ara karıştıralım. Sütümüzü kaynatmayacağız. Elimizi yakacak sıcaklığa geldiğinde ocaktan alalım. Ve üzerine 1 çay bardağı Hindistan cevizi, 2 yemek kaşığı gül suyu ekleyelim. Gül suyu sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz veya yerine vanilya da kullanabilirsiniz. Ben güllacımı dikdörtgen borcama yapacağım. Kenarlardan bir makas yardımıyla kesiyorum. Güllacın parlak kısmı yüzeye gelecek şekilde borcamın içerisine yerleştirelim. Üzerine 2 kepçe kadar süt gezdirelim. İkinci katı da aynı şekilde sütleyelim. Tekrar söylemek istiyorum, sütümüzü fazla ısıtmayalım. Elimizi yakacak sıcaklıkta olması gerekli. Soğuk olursa da olmaz, sıcak olursa da olmaz. Fazla sıcak olursa güllaç yapraklarımız eriyecektir. Kenarlardan kestiğimiz parçaları ara katlara yerleştirelim ve tekrar üzerini sütleyelim. Ve 5 tane güllaç yaprağını yerleştirdim. Aralarını sütleyerek üzerine bir kase kadar çekilmiş ceviz serpiştiriyorum. Parlak kısmı yüzeye gelecek şekilde güllacımızı yerleştirip üzerini 2 kepçe sütle sütleyelim. Ve kenarlardan kestiğimiz parçaları yine üzerine yerleştirelim. 5 kat güllacımızı aynı işlemi uygulayalım bitene dek aralarını sütleyerek yerleştirelim. Ve son parça güllacımı da yerleştirdim. Üzerine kalan sütün tamamını dökelim. Şu an size fazla sütlü gibi görünebilir. Sütün tamamını çekecek zaten içerisine. Güllaç sütü seven bir tatlıdır. Üzerini streç filmle kapatalım ve buzdolabına kaldıralım. En az 2 saat kadar buzdolabında bekletelim. Ve güllacımız sütünü çekti. Soğudu. Üzerini çekilmiş cevizle süslüyorum ve soğuk soğuk servis edelim. Dilerseniz bekleme aşamasında sütünü çok çekerse üzerine tekrardan süt gezdirebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi kıvamı harika oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.